Arkadaşlar şimdi e, kendi işlemlerimde sürekli olduğum için böyle birkaç video sizlere fikir vermesi açısından hazırlayacağım. Şimdi öncelikle volatilite botu ve dört saatlik ya da saatlik zaman dilimlerinin birbirleriyle nasıl çalıştığına gelin beraber bir bakalım. Şimdi öncelikle saat on sekiz sıfır birde, bugün on Aralık Salı saat on sekiz on üç. on sekiz sıfır birde bir alarm geldi. Bize ne diyor? yüzde birlik bir düşüş, yani bize bir volatilite alarmı geldi. Peki on sekiz sıfır bire şöyle bir bakalım. Bak. on sekiz sıfır bir tam şu alarm geldiğinde eş zamanlı olarak diğer grafiklerdeki mumun rengine bir bakın arkadaşlar. Yani buradan yani hızlı bir şekilde dönmesini açıkçası beklemiyoruz. Neden beklemiyoruz biliyor musunuz? Bakın dört saatlik grafikte şu an ne gördüğümü söyleyeyim. Bundan sonraki işlemlerde de kendiniz bunları takip edebilirsiniz. Şimdi kaldıralım. Bütün, bütün, e, indikatörleri kaldırayım. Şimdi normalde çizgiyle çalışan birisi değilim ben. Ama size göstermek için sadece çiziyorum. Kendinize yol haritası olarak da bu şekilde bakabilirsiniz. Şimdi bize dört saatlik grafik, aslında bir saat de öyle. Yani bir saatlikte P max noktası şu anda kırk dört altı yüz yetmiş beş görünüyor. Ee, şimdi bir tepesi üstü bir B T C'nin hareketiyle de yani nefis olur. yüzde yüz otuzluk bir kazancı almış oluruz. Şimdi, e, ben buradan azıcık bir düzeltme tabii ki verebilir. Çünkü şuralar sıkıştı. Bakın burada bir uyumsuzluk söz konusu. Hemen kontrol edelim. Bakın bir dakikalıkta bir uyumsuzluk. Şuradan da altına evet destekledi. Fakat ben bunun şu grafikten hadi birazcık daha geri çekilebilir ama geri dönebileceğini çok sanmıyorum. Şimdi trend çizgisini çektikten sonra ben şuna bakıyorum. Ne yapmış burada? Şimdi bir trend oluşmuş. Tekrar gelmiş, düzeltmiş, bir daha vermiş. Artık bunu kırmış.
Bunu kırdıktan sonra buradaki beklenti şununla beraber. Bakın ağzını açmış, ayırmış. Yani buradan çok keskin bir dönüş çok fazla beklenmez. E bakın az önce dediğim gibi biraz vurdurdu ama ben buradan bir yükseliş beklemiyorum. Ben neyi tespit ettim? Bir volatiliteyi gördüm. Harika. Biraz bekledim. Bekledikten sonra da zaten hala bakın her yer kırmızı. Ayrıca şu an itibariyle bakın dün e, Bitcoin böyle bir saldı kendini, bayağı bir likidite topladı. Geri kendini toparladı. Fakat günlük grafikte de bizim bir uyumsuzluğumuz söz konusu. Şimdi bu uyumsuzluk neydi? Bunları yazın lütfen bana. Alt tarafa yazın. Şurada bir uyumsuzluk var. E, burada ağzını kesmiş. E, kırmızıyı zaten vermiş. Yani bir aşağı doğru bir hareketini ben burada beklerim. Bakın hiç bakmıyorum bile o tarafa. Ee, Doge'deki durum, Baby Doge'deki durum hala böyle. Şimdi işlemi bir takip edelim. Beraberce göreceğiz. Ayrıca size bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın dört saatlik grafikteyim. Bir trend çizgisi tersinde de nasıl çalışıyor? Öyle bir bakalım. Şimdi öncelikle şunu bir büyüteyim. Hı, tam ekran yapalım. Bir daha çift tıkladım. Bunu da tam ekran yaptım. Şimdi klavyeden e, Windows'lar için Alt I'dır. E, Options I'da da tıkladığımda grafiği ters çeviriyor. Yani aslında şöyle bir düşüş trendinin içerisindeyken bu coin yükselirken, değil mi? Burayı kırar ve yükselmeye çalışır. E şu anda bizimki tam tersi. Yani bazen bu grafikleri de şuradan ben ters çeviririm daha önceki tecrübelerimle. Çünkü hani aşağıdan gelip kırıp çıkarken şöyle bir hareketi yapmıyor mu? Yapıyor. Bakın kaç oldu? O yüzde on beş. Nefis. Nefis. Yani şu kazançlar yüzde on beşler, yüzde yirmiler efsanedir. Bazen de şu oluyor. Yani özellikle çöküş zamanlarında kötü bir habere denk geliriz. Tam kapatayım derken bu pat diye bir indirir. yüzde yüz, yüzde yüz elli. Yani mesele şu arkadaşlar. Sürekli oyunda kalmak zorundayız. Bunun da yapabileceğimiz tek şey sermaye yönetimi. Sermaye yönetimi olmadan girilen işlemlerde el ayak birbirine girer ve hiç kimse istediği randımanı açıkçası alamaz. Ama bu şekilde sermaye yönetimi yaptıktan sonra teflon tava. Hiç önemli değil. Yani bu isterse şimdi geri dönsün. Şimdi ben artık şu grafikte ben yapacağımı yapmışım. Yani ben bunu görmüşüm. Gördükten sonra doğru işleme girdiğimi ben biliyorum. Ama şimdi siz sermayenizi zorlarsanız az önceki yukarı doğru çıkarken eyvah bu yukarı çıkıyor deyip işlemi terse çevirirsiniz. E, öyle değil ki. Bu sadece düzeltti. Şimdi birazdan zaten kırmış ve istediğimiz yere umarım gelir. Umarım gelir ama atıyorum saat on sekiz, on dokuz, on dokuz kapanışına kadar e, güzel bir salınım gelmezse de ben scalp yapıyorum. Yani e, o kadar böyle uzun saatte beklemem. Ne kadar verdiyse bereket versin der, alır kaçarım. Şimdi bunu bir izleyelim. Ee, sonrasında artık böyle günlük işlemlerimde kısa kısa bilgiler vererek devam edeceğiz.
On the path of insight, where knowledge reigns, Trader Club's wisdom, it sustains. From the depths of charts and trends, insight guides every bend. Path of insight, clear and true. Trader Club's journey for the few. In the world of risk and gain, insight leads without disdain. From beginners.
Şimdi değerli arkadaşlar bakın, bir uyumsuzluk burada zaten görmüştük. Hafif bir pırtlatma olabilir ki oldu. Fakat ben burayı tercih etmedim. Tercih etmeme sebebim benim e, öncelikle dört saatliklerde zaten kırılım geldi. Şimdi ikincisi bakın bir gözümüz zaten tekrar sararsanız hep böyle, yani geriye doğru biraz sararsanız hep bu şekilde zaten yönün aşağı olduğunu görebilirsiniz. Şimdi bu tür uyumsuzluklar düşüşlerde mutlaka olur. Yani gelir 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 bir uyumsuzluk verir. Buralarda zaten e, borsaların botları devreye giriyor.
Yani piyasayı biraz dengelemek, stoplamak için. Şimdi buralardan işlem alırken eğer tepesi üstüyse bura şelale olup gidebilir. Şimdi öncelikle onun bilincinde olmak lazım. Yani yine baştan izlerseniz alarm bize geldikten sonra zaten şiddetli kırmızıydı. Yani hepsi bu şekilde kırmızının içindeydi. Buradan bir düzeltme alır kaçarım cesareti gösterirseniz o da sizin tamamen bol pratikle alakalıdır. Alırsınız. E, aldıktan sonra da şunu bilmelisiniz ki kardeşim bu buradan uyumsuzluk var. Düzeltir. Düzelttikten sonra da yine ilk başta anlattığım konu yukarıdan aşağıya doğru gelecektir.
In the world of trades where profits soar, Trader clubs where we explore. With M one V three N F R in hand, our students learn to understand. Pioneers of profit, blazing trails. With every trade, success prevails. Bots by their side, they make their way. At Trader Club, they seize the day. Bitter steps to expert trades. With every lesson, progress is made. Funding rates and market cues. With the F R bot, they never lose. Pioneers of profit, blazing trails. With every trade, success prevails. Bots by their side, they make their way. At Trader Club, they seize the day. From beginner steps to expert trades. With every lesson, progress is made. Funding rates and market cues. With the F R bot, they never lose.
Ve, ve, ve on saniye saat on dokuz kapanışı. Ben bunun on dokuz kapanışını bekleyeceğim çünkü funding rate artıda. Yani eksi de değil, herhangi bir ödeme falan yapmayacağım. Ee, bunun heh, o da oldu zaten. Ee, on dokuzda da belki birazcık yukarı atar ama yine yoluna devam edebileceğini düşünüyorum.
Profit blazing trails. With every trade, success prevails. Bots by their side, They make their way. At Trader Club, they seize the day. Every shift they anticipate. With skills and bots, they dominate. Quick and sure, every move they make. In the world of trading, they never break. Pioneers.
Hani dedim ya bir pırtlatma gelebilir diye. İşte bunlar hep e, borsaların botları. Yani bunlar bir şekilde kaçırmak istiyorlar. Yani bu e, kusura bakmasın ama çok da fazla şu an itibariyle kaçıramaz. Bir sonraki günden herkese selamlar. Bir sonraki gün diyorum çünkü dört saatlik grafikler öyle hemen oluşmuyor arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu lütfen kaydedin, tekrar tekrar izleyin. Çünkü bu tarz işlemler önünüze çok sık çıkacak. Yani e, bunun ben benzerini canlı işlemler yaparken, canlı yayında canlı işlemler yaparken B N X'te söylemiştim. Bulup onu tekrar izleyebilirseniz daha iyi sistem oturacaktır. Ve bundan sonrakilerde de hemen hemen aynısı olacak. Şimdi bizim trend çizgimizi biliyorsunuz. Bu arada ben, e, ekrana hemen koyayım. yetmiş dört beş yüz gibi limit emriyle ben bu işlemden çıktım. Biraz daha saldı. Ondan sonrasına da tekrar bakacağız. Yani bu bunu kesti diye şöyle bir kolay parayı hemen herkese yedirmezler arkadaşlar. Yani, e, Baby Doge'nin içerisinde milyar dolarlar dönüyor. Bunun içinde kalan balinalar var, terste kalanlar var, ekleyenler var, diğer borsalar var. Yani, e, işin içinde var da var. O yüzden hani bu bunu kesti diye, e, dediğim gibi buradan çakılacak anlamına gelmiyor. Fakat bazen ters bir Bitcoin hareketinde de bunların hepsi dökülüyor. Yani, e, öyle çok aşırı derecede kolay bir para bu işin içinde yok arkadaşlar. Yani ben işte uğraştığım rakamları görüyorsunuz. Fakat e, bu işi düzgün ve hani anlayarak yaptığınızda çok güzel bir gelir kapısıdır. Biz burada sadece ticaret yapıyorum ben. Yani benim yaptığım şey, pozisyonu görüyorum, sermayemi yönetiyorum ve işlemlere girip başında bekliyorum. Bazen de net gördüğüm yerlerde emrimi veririm, girişime tekrar stop koyarım. Ee, yani biz işlemlere girip çıkıyoruz. Burada kumar oynamıyoruz. Şu tarz bir görseli gördüğünüzde de bunu değerlendirin. Bu videoyu dediğim gibi tekrar baştan izleyin. Düşerken nerede uyumsuzluk oluyor, nereden pırtlıyor ve ondan sonra yoluna nasıl devam ediyor? Bu grafiği hafızalarınıza lütfen kazıyın.